Osman Yozgatlı Mahallesi'nin en büyük problemleri neler?
Altyapımızın yıllardan beri yenilenecek denildiği halde yenilenmedi. Su borularımızın değişmedi, yollarımız yenilenmedi. En büyük sorunumuz bu. İnsanlarımız hep serbest meslek çalışırlar. Bu insanlarımızı ne iş adamları ne mevcut hükümet bir yerlere alır. Aslis, organize sanayi gibi yerde bakarsanız benim mahallemden beş kişi yoktur. İşsizlikten dolayı sıkıntıdayız. Benim beklentim bize ayrıcalık yapmasınlar. Aynı bu mahalleyi de tüm mahalleler gibi bu insanları da oradaki insanlar gibi görsünler. Artık yeter yani. Belediyelerden, mevcut hükümetten iki taraftan da istiyorum. Her mahalleye yaptıkları hizmeti bizim mahallemize de yapsınlar. Hizmet bize gelmiyor. Bir park yapılıyorsa en güzel şekilde çarşıda, burada yapılmıyor. Mesela yirmi üç mahalle vardı büyükşehir olmadan önce. yirmi mahallenin altyapısını değiştirdik. Su borularını değiştirdik, yolları yeniledik. Benim mahallem halen altyapısı değişmedi, yollar yenilenmedi. yirmi dört bin nüfuslu mahalleyim ben burada ya. Büyük mahallelerden bir tanesiyiz. Hep sıkıntıda devam ediyoruz. Hizmetlerden yararlanamıyoruz. Gerek belediyeden gerek mevcut hükümetten. Kızlarımız üniversite bitiriyor, hiçbir işe almıyorlar. Çilek toplamaya gidiyorlar, pamuk toplamaya gidiyorlar. Ben biraz onlardan sıkıntılıyım. İş adamlarına seslenmek istiyorum. Biraz da bize yardımcı olsunlar. İşe aslında kaynaşsın yani insanlar yani. Ama bize sadece ne düşüyor? İnşaata gitmek düşüyor. Çapaya, pamuğa gitmek düşüyor. Neden işe almadıklarını neye dayanarak istiyorum? Mesela Kürt olduğumuz için mi almıyorlar? Çünkü onun dışında başka bir şey olamaz yani.